Her şey boşalabildiğini. Ne yürüdüğüm yol yol, ne gördüğüm rüya anlamlı. Her şey anlamını yitirmiş. Ne zaman bir şey söyleyecek olsam kelimeler düğümleniyor boğazıma. Ne zaman hayatı düşünsem bir boşluğa düşüyorum anlatılmaz. Aşkın her halini ben de yaşadım. Gurbeti sevdayı ben de gördüm. Akşam annemi özledim, yarınları özledim, sabahlar yine umut getirmedi. Ne zaman biliyorum diye başlasam en cahil oldum. Kendime bir dost aradım, kendi dostum bile olamadım. Şaşırmışlığı hayatın yeni başlangıçlara gebe kaldı. Oysa her başlangıç bir hayat olması gerekirken her başlangıç bir ölüm oldu. Her beyaz sayfaya imzamızı attık. Her anlatılmaz duyguya tercüman olduk. Hiç bırakmadık kendi haline yaşamı. Afrika'da bir hayvan oldu saflığın simgesi. Geçmiş zamanları ben bilmem babamın anlattığı dilden. Ama benim de düşümdür ekmeğini taştan çıkarmak ve zamanı en safından yaşamak. Artık ne şairlerin anlattığı sevdalar var günümüzde, ne de şarkıların bir tadı. Şarkılar ruhsuz, zaman anlamsız boş alabildiğine.